Filiz Hanım, önünde araba. Ona göre.
Allah'ım doğru kararlar vermemi.
Maraş'ın plakası kaç?
kırk altı.
kırk altı.
Kurban oldum.
Aynen kırk altı.
Doğru kararlar vermemi nasip eyle, kurban oldum Rabbim.
Uğurlu numaran var mı yenge?
Biri üç, biri altı.
Biri üç, biri altı. Uğurlu numara.
Ha, biri üç, biri altı. İnebilir miyim?
Yo.
Değil mi?
Vurursun, vurursun.
Yok yok.
Korkuyorum artık vallahi.
Yok lan, bir şey etmem lan. Ah.
Hacı bundan çok çektin sen kesin.
Lan kim kimden çektiyse dur hele şimdi ya arabayı ya şey edecek.
Çok ha.
Sinirimi bozma benim. Dur.
E, eli de çok hafifmiş.
Eli çok hafif, hafif. Şap eder. Şap bey.
Evet.
Vallahi beni sinirlendirene hiç affetmem.
İlk hangi numarayı alayım?
Arkadaş.
Eniştenin numarası ne?
Ne numarası?
Uğurlu numarası hacının.
Lan senin uğurlu numaran ne?
Benim uğur numaram.
Bilmiyor ki. Temmuz'un enim lan.
İnin. Eniyim lan diyor. En.
Te, Temmuz'un yedisine doğdu. O bir yedi. Onun, onun doğum tarihi yedi. Benimki altı.
Çocukların.
O çocuklarınkinin çocuk malinkini dersen yirmi yedi yok. yirmi yedi diyeceydim de. Biri de Kasım'ın onuna doğdu. Biri de Mart'ın dördüne doğdu. Benim kaç tane hakkım var?
Ne diyorsun ki?
Lan de, demeyin sabahtan belli sorayım kaç tane açtırma hakkım?
Yedi mi sekiz mi?
Ka- kaç tane hakkım var?
Ha yirmi dört hakkım var.
Lan yirmi dört tane sayı yok ki burada.
Arkada da var. Bunlar bitince onlar gelecek.
Dört tane hakkın varmış, dört tane.
Yedi sekiz gelsin mi öne? Yoksa dursunlar. Dokuz on, dört beş, altı, üç, uğurlu ra- rakamın. iki, bir, hacının numarası.
Yok. İki,
Dört, iki, üç, dört.
Üç uğurlu rakamım dedin.
Dört neydi ayol?
üç, dört, dört numara şey Maraş'ın plakasının baş harfi.
Dörtle altıyı al.
Kimin?
Maraş'ın plakasının baş harfi dört numara.
kırk altı.
Ha.
Ha dört. Gel, buyurun dört numara o zaman.
Dört, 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 dört dedim mi ki ben sana? Kız hangisini açtırım kız söylen hadi ne olur kız.
Yok bu fırfırlardan değil. Yedi mi? Arabanın var mı yenge araban?
Lan yok araba olsa buraya gelir miydim? Araba yok. Araba olmadığından geldim zaten.
Araba olsa buraya gelir miydim diyor.
Bir arabaya geldim bir de seni görmeye geldiydim lan.
Kahramanmaraş kırk altı.
Ya bence üçünden altıyı mı diyek? Şey ne de kaçı lan? Hadi karar ver lan.
Üçünden altıyı al o zaman. Üçünden altıyı al yanına.
üç, üç, üç ile dördü alayım.
Tamam.
Tamam üç, üç gel.
kırk, otuz dört. İstanbul oldu ama.
Ya uğurlu sayım da altı tamam.
Altıyı alayım. Dur. Ee, dördü yolluyorum bak ama. Dördü yolluyorum, altıyı alıyorum.
Üç mü altı mı? İstersen önce üçü açayım sonra altı yine uğurlu rakamın dursun. Üçü yolladım bak. Üçü mü yolladım? Kaçı yolladım? Dördü yolladım.
Dördü yolladım.
Dört de aklında dursun bir ucunda.
Ha.
Dört, dört aklımda zaten.
İstersen önce üçü açayım sonra altıyı, sonra da dört orada yedekte dursun.
Tamam üçü aç o zaman hadi.
Altı dursun ama.
Yok altı dursun orada gitme. Ha dursun.
Dursun tamam, yollamayacağım.
Tamam.
Merak etme.
Tamam. Üç, üç.
İlk, ilk etapta üçü açıyoruz.
Üçü mü açtırım altıyı mı?
Tövbe yarabbim. Yol verin hanımefendi. Üçü açıyoruz önce. Bismillahirrahmanirrahim. Üç.
Altıyı aç altıyı o zaman.
Üçü yollayayım mı? Hem
Yok yollama. Ya bir karar verek
altı da
Değil.
hadi.
dursun. Bak dursun diyorum.
Altı. Üç. Üçü açtırma sıra içinden geldi senin. Üçü açtı.
Üçü bir açalım. Altı da dursun yedekte.
Ha.
Tamam hadi üçü aç o zaman.
Hadi üçü aç. Aa! Altı yedekte duruyor ama.
Haygılıksız. Haygılıksız seni.
Ama benim de işim bu, mesleğim. Ona göre.
Ben altı yaş dedim sana Filiz Hanım. Altı dedim.
Altıda da çıkmazsa iki şansın kalacak.
Aç.
Yollayayım mı altıyı?
Yollama yollama aç.
Açarım bak. Altıyı açarım. Altıyı açarsam bir tane daha şansı kal.
Neyse. Lan sen ne diyorsun orada habire bana lan?
Altıyı açayım mı?
Neyse hadi aç bakalım, iki şansım daha varmış. Ya altı, altı benim doğum günüm.
Altıyı bir açayım.
Ha altı bir şey et, bir doğum günüm.
Altıyı bir açayım önce.
Ha.
Sonra bakarsın beşi alırsın.
Ha.
Dör, dördü mü yollamıştık?
Dördü yolladıydık.
Dördü mü yollamıştık geri? Ha beşi de yolladık. Dördü buraya alıp geri yolladık. Ama önce altıyı açalım mı? Hayır mı? Bismillahirrahmanirrahim. Altıyı açayım mı?
Hadi neydi mi aç. Ne?
Al. Dur ama aman bana elleşme.
Ya.
Kız vallahi çıktı, araba çıktı, vallahi çıktı.
Aman bana elleşme. Yaralıyım.
Çok uzadı. Çok uzadı.
Bak benim uğurlu sayım aldı, vallahi çıktı, vallahi çıktı, araba çıktı.
Teşekkür ederim. Ama bunu geçmiş onu. He? Ha.
Vallahi çıktı, araba çıktı, vallahi çıktı.
Tamam.
Dur daha var.
Dur. Dur.
Bir tane daha var. Dört mü beş mi?
Yok lan kazandım işte tamam.
Yok daha bir tane daha bulman lazım.
Evet bir tane daha bulacağım. Bir tane daha bulacağım.
Wow.
Kaç tane bilmem lazım o zaman?
Bir tane daha bilmen lazım. Şimdikini bilirsen arabayı alacaksın zaten. Kaçı yollamıştık demin? Ha dördü yollamıştık, beşi yollamıştık. Ay.
Hangisini açtırayım? kırk altı.
Kaç gelsin?
Dördü, dö, dördü yolladıydık.
Dört gelsin. Ha, gelsin mi dursun?
Dördü yolladıydık ya demin.
Beş mi gelsin, dört mü gelsin? Dörtte beş gelin. Geri yollamıştık. Bakalım belki gelirler. Belki gelirler. Dört beş geri geldi. Hangisi diyorsun? İkisini geri yollamıştık.
Dört, dört, dört daha cazip geliyor ama bana.
Nesi cazip şunun Allah aşkına?
Dört, dördün.
Bence de.
Bir yokla bakalım. Bir de beşi yok.
Lan versene şunu.
Bir de beşi tart.
Lan orada görükmez gözükmez.
Gözükmüyor anam, bir şey gözükmüyor ki. Şimdi bu dördü açtırırsam benim kaç tane hakkım var daha?
Bir tane daha hakkım var.
Bir hakkım daha mı kalıyor?
Tabii.
Hacı ne diyeyim?
Hadi metrobüsü kaçıracağım.
Dört dedi.
Ne yapayım söylesene.
Beş dedi. O kız beş dedi. Beşi aç o zaman.
Dört dursun mu yani? Ya geri yollayalım dördü, beşi açalım. Ben bilmem.
Benimki de var ya dört, dört daha cazip geliyor.
Hanımefendiyi yanlış yönlendirmeyin.
Dört aç o zaman.
Filiz, üçlü priz.
İçinden bir şey ses geliyse içinden gelen sese bak.
Hangisini açayım? Hadi bitiyor.
Altı, da, altı daha cazip geliyordu.
Hadi.
Şimdi de dört daha cazip geliyor.
E dördü aç o zaman.
Beşi yolluyorum. Yolladım. Beş geri.
Tamam beş, dördü. Ben açayım mı Mehmet Ali Bey?
Siz açın. Ay yavaş yavaş aç, çok heyecanlıyım.
İnşallah çıkar kız.
Yolladım bak beşi ona göre. Yavaş. Artık bir kere dört dedi mi? Tamam, bunu açmak durumundasın. Öyle yavaş yavaş bakayım filan yok değil mi? Aa! Bak beşi yolladım geri ona göre.
İçinden geleni yap.
Ben açayım da problem olur. Sonra derler ki noter burada. Baktı der, ucundan gördü der filan. Dört son kararın mı? Beşi yolladım bak. Dördü açıyorum o zaman.
Oo.
Araba geliyor mu? Kahramanmaraş'a.
Bir hakkın daha var.
Daha var. İyice karar ver.
Evet, yedi.
İçinden geleni söyle yani.
Beş mi yedi mi?
Filiz abla böyle toplara dokun. Hangisini hissediyorsan onu çek.
Ha, aynen bak, İpek'in dediği doğru.
Beş mi yedi mi? Yedi çıktı birdenbire şimdi.
İnşallah da kazanırsın artık, ne diyeyim ya ama.
Beş mi yedi mi? Beş mi yedi mi? Hangisini?
Hisset şöyle. Demin geldi, ayağına kadar geldi. Yalan mı?
Doğru.
Ya ben oynamayayım, vazgeçtim.
Ötekilere de dokun abla. Ötekilere de dokun.
He?
Oynamayayım, vazgeçtim mi? Ya yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim ya.
Hadi abla arabayı al hadi.
Bir taneyi buldun ya.
Bir karar ver hemen arabayı al.
Çok büyük bir şans. Hadi.
E tamam da çıkmazsa tamam, bu sefer de kaybederim.
Canın sağ olsun.
Çıkmazsa son şansın bu.
Ya beş mi yedi mi ne diyorsunuz ya?
Dokuz, on, beş mi yedi mi?
Haydi Filiz abla.
Ya gaza getirmeyin de hangisini alacağım ben?
İkisinden birini seçeceğim.
Şans Filiz abla. Bilsek hepimiz şey yaparız.
O zaman sana bir şans.
Yüreğim titriyor. O zaman beşi açayım. O zaman beşi açtırayım.
Bir şans daha verdim mi?
Evet.
O zaman beşi açtırayım.
Ha.
Hadi Allah, hadi Allah'ım.
Bir tane kaldı. Hadi bakalım. Bunu bulursan araba senin artık. Beşi yollayayım mı geri?
Aman bahtıma şansıma, rızkım da varsa olur.
Pekala, o zaman açıyoruz. Beş numara açayım mı?
Hadi, hadi Allah'ım. Hadi inşallah, hadi Allah'ım. Hızlı
Haydi bakalım. Haydi araba Kahramanmaraş'a.
Haydi araba. Haydi araba.
Bak kafiyeli oldu. Haydi araba Kahramanmaraş'a.
Hadi araba, hadi araba. Hadi araba, hadi araba. Hadi araba. Hadi araba, hadi.
Olabilir.
Altıda çıktı. Hiç aklınıza gelmedi iki numara.
İki numara evet.
Burada mıymış? Canınız sağ olsun.
Canın sağ olsun.
Bir turnikenin daha sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm emekçiler için bizlerden sizlere sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık.